Ben
NATO'cu, NATO'cu darbeden bir kere tanımları karıştırmayalım artık, yeter.
Tamam.
Bu Kemalistler Kemalistler diyerek yani bu ülkenin kurucusuna, kurucu liderine bu kadar hakaret edilmez.
Niye hakaret
Yok, kurucu liderin alakası yok.
Bir dakika, bir dakika.
edelim kurucu lidere
Yok.
Kemalist kim?
ya?
Alakası yok.
Kemal, Mustafa Kemal.
O kendilerini
Yapmayın ya. Kemalist dedim.
Hayır, ne alakası var ya?
kendilerini kendilerini Mustafa Kemal Atatürk'e
Birisine ismi
Hayır, öyle bir şey yok.
atayıp
ekleyince kurucusunu itham etmiş olmuyoruz ki.
Ya bakın on iki Eylül on iki Eylül'e on iki Eylül darbesine destek veren tarikatlar ve cemaatlerdir.
yanlayıp da kendi ajandalarını
Al işte.
yirmi bir dakika ya.
darbe onlar mı yaptı?
Abi dar, destek veren diyorum.
Ne yapsın? Onlar
Öyle olunca NATO'cu
Destek.
gariban, gelene ağam diyorlar, gidene paşam
olmuyor. Tarikat cemaat oluyor.
Hayır hayır.
demişler bu memlekette.
Ama Kemalist
NATO'nun bir dakika
Bir
olunca Kemalist
NATO'nun
saniye bir, bir
olmuyor, darbe NATO'cu oluyor.
NATO NATO sivillerin yaptığı bir darbedir.
anlayalım.
Askerleri yöneten sivil imamlardır. Bunları da kaçırmayalım.
Yani
Taraf gazetesinde liberallerin cemaatle yaptığı ortaklıktan dolayı da çok ciddi bir şekilde bu darbe girişimlerinde çok ciddi rolleri vardır. Bunların da hiçbir zaman özür dilediğini hiç görmedik biz.
doğru söylüyorsun.
Hata yaptık demediler. Ve bugün de Sayın Kılıçdaroğlu'nun etrafında toplanmaya çalışıyorlar. Bunu da C H
Şimdi
Kim onlar?
P'liler düşünsün.
Bir daha.
Hasan Cemaller vesaire ortada da hepsi.
Ben size katılıyorum ama <coughs> siz mesela onları ideolojileri üzerinden tanımlıyorsunuz bu darbede. Ama biz geçmişteki darbe geleneğindeki Kemalist unsurları öne çıkardığımızda NATO'cu diyorsunuz. O zaman bunlar da NATO'cu değil.
ya
Ya yası mı var? Ya
Buyurun.
yok size demiyorum, başka başka bir şey söyleyeceğim.
şimdi Allah aşkına.
Neyse.
Sizin söylediğinizle
Yani şimdi
Siz Kemalizmi çok
sizin söylediğinizle alakalı değil.
eğer benim
kendiniz kendi açınızdan
Ben
ideolojime ters darbe yapılırsa
bakıyorsunuz. Biz daha geniş bir
ben başka bir şey söyleyeceğim.
bunlar e, cemaatçi, liberal vesaire.
çerçevede bakıyoruz.
Ama benim ideolojim doğrultusunda darbe yapıldıysa hayır kardeşim NATO'cu.
Siz peki bu kum,
Ya Cemal Gürsel NATO'cu
Ben
kumpas, kumpas
muydu? NATO'cuysa İzmir'deki caddeden ismini kaldıralım.
Kaldırın.
Cemal Gürsel'i kınayalım.
Kaldırın.
Ama bugün çoğu, çoğu Sözcü gazetesi yazarı veya Cumhuriyet Halk
ya Türkiye'de cadde ismi kalmaz.
Türkiye'de cadde ismi kalmaz.
Partili daha düne kadar, iki bin ona kadar, iki bin on bire kadar bin dokuz yüz yirmi yedi Mayıs'ı bayram olarak görüyordu. Emin Çölaşan'ın Danıştay'da üst düzey görev yapmış Tansel Çölaşan eşi yirmi yedi Mayıs bir bayramdı dedi. Ya biz bunları yaşadık. Yani şimdi bunları konuşunca biz şunu demeyelim mi yani?
darbe yönetimi o karar almıştı zaten. Milli bayram ilan etmiş.
Bunlar Kemalist darbeci geleneğin mensuplarıydı demeyelim mi?